Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mobilyalara konik ayak nasıl takılır bundan bahsedeceğim. Ben üçlü konik ayak takmadan bahsedeceğim. Dörtlü takmak daha basit. Bu biraz daha ayarlaması etmesi zor olduğu için bundan bahsetmek istedim. Hemen şimdi yapım aşamasına geçelim ve ayaklarımızı takmaya başlayalım.
Evet, konik ayaklarımı takmak için yaklaşık bir ölçü alabilmek için cetvel ve açı ölçer yardımıyla yüz, yüz yirmişer derecelik üç tane açı oluşturdum. üç tane ayağım olduğu için bu şekilde ölçüp işaretledikten sonra cetvel yardımıyla üç tane çizgi çektim ve ayaklarımı bu çizginin tam orta noktasına olacak şekilde ayarladım. Vidaların geçecek olduğu deliklere kurşun kalem yardımıyla işaretledim. Suntamızın üzeri kaplama olduğu için zor vidalanacağından işaretlemiş olduğum noktaları çivi ve çekiç yardımıyla küçük delikler oluşturdum. Bu küçük delikleri oluşturduktan sonra ayağımı güzelce oraya yerleştirdim ve dört bir yanından vidaladım. Ayağımı bu şekilde sabitledim. Beyaz kısmını da taktıktan sonra diğer ayaklarımı da taktım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ayaklarımızı taktık. Bu kadar basit. Önemli olan ölçüsünü ayarlayabilmek. Siz eğer dörtlü konik ayak takmak istiyorsanız bu tabii ki daha basit. Umarım videom faydalı olmuştur. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.
Diğer videolarıma ulaşmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.